Arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ayın 28'i. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum arkadaşlar. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun, var olun. Piyasanın nabzını tutmaya çalışacağız. Evet, Merkez Bankası 2022 ve 2023'teki dolar kurunun nereye varacağını açıkladı. Nisan ayı beklenti anketi yapıldı. Az sonra onun ayrıntılarına geçeceğiz. Bakalım Merkez Bankası ve ekonomistler ne bekliyorlar? Şimdi bu tablodan çıkıp şu anki anlık altının, doların durumuna, euronun durumuna bakalım. Ons altın Fed'in darbesiyle 1888 dolar seviyesinde devam ediyor. Artık buralarda kalacaktır diye düşünüyorum. Artık 3-4 Mayıs'ı bekleyeceğiz. Gram altın 900 lira diyelim. Kemik seviyesinde bana göre. Dolar 14 lira 81 kuruş, bir miktar yükselme var. 3-4 Mayıs'ı bu da bekliyor arkadaşlar. Bu bekliyorsa bu da bekliyor. Dolar da bekliyor. Euro da yükseliş gözüküyor. 15 lira 56 kuruş civarında. Peki Merkez Bankası arkadaşlar ne bekliyor? Merkez Bankası anketi nasıl çıktı? Kimler katıldı? Merkez Bankası direkt Merkez Bankası doların tahminini ortaya koydu. Doların kaç lira olacağını açıkladı. Bakalım arkadaşlar. 20 Aralık gecesini biliyoruz. 21 Aralık gecesini tekrar hatırlatmaya gerek yok. 18 liradan 11 liraya düşen bir dolar kuru olmuştu. Şimdi Nisan ayında piyasa katılımcıları anketi yapıldı. Merkez Bankası tarafından yapıldı. Reel sektörden, finansal sektörden ve profesyonellerden oluşan yanıtlayan bu anketi 51 kişi oldu. Kurum ve kişi diyelim. Merkez Bankası 2022 yıl sonu dolar tahmini beklentisi kaç lira? Arkadaşlar 51 ekonomistin katılımıyla gerçekleştirilen bu dev ankette ağırlıklı görüş doların kurundaki yükselişin devam edeceği. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 2022 yılı, yani bu yıl sonu dolar kuru tahminini 16 lira 68 liradan ne yazık ki yükselerek 16.85 liraya çıkarmış bir vaziyette gözüküyor. Gayet iyimser, gayet piyasayı yapıcı, gayet bana göre manipüleli bir tahmin. Siz bunun üzerine 2 lira 3 lira koyun arkadaşlar. 2 lira en az koyun diye düşünüyorum. 18 lirayı göze alın yıl sonu için en az diye düşünüyorum. Bu da benim kendi öngörüm ve tahminim, yatırım tavsiyesi vermeden. Yani ankete göre 2022 yılı sonunda dolar kuru için beklenen seviye 16 lira 85 lira olarak ilan edildi. Siz neden bahsediyorsunuz arkadaşlar yani? Dolar düşecekmiş, dolar 10 liraya gelecekmiş, 9 liraya gelecek. Rüya mı görüyorsunuz? Hayal mi görüyorsunuz? Masal dünyasında mı yaşıyorsunuz?
Frenliye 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 bakın 14 liradan 14.80'den aşağı düşmüyor, düşemiyor. O kadar çok adım atıldı ki doların dizginlenmesi için. Bakın fiyatların dizginlenmesi için değil. Ayçiçeğin, kuru fasulyenin dizginlenmesi için değil. Sadece doların dizginlenmesi için Merkez Bankası açıklaması bu şekilde oldu. Döviz kuru beklentileri bakın burada grafik şeklinde verilmiş. Yıl sonu döviz kuru beklentisi bir önceki ankette 16.68 lirayken 16.85 olmuş. 12 ay sonrası ise neredeyse bir sene sonrası ise arkadaşlar bu dönemlerde 17.42 ve 17.84 gibi bir rakam dile getirilmiş. Yani arkadaşlar 2023 senesi için dolar kuru tahmini beklentisi, yani bir sonraki sene 2022'den bahsetmiyoruz burada, 17.42 ve 17.84 arası açıklanmış bir yıl sonrası için. Yıl sonu için ise, bu yılın sonu için ise, Aralık ayı için ise 16 lira 85, 16.85 liraya beklenti yükseltilmiş. Bu rakamlar bile bana göre yok hükmündedir. Böyle bir şey olamaz. Dizginlenen, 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 dizginlenebilecek fiyatın, yani dıdısının dıdısı, sineğin yağının yağının süzüldükten sonraki beklenti 16.85. Riskler ne olacak arkadaşlar? Herhangi bir küresel riskte, herhangi bir ülke içindeki bir riskte bu fiyat bunun iki katını vurun arkadaşlar. Bu iyimserin, iyimserin, iyimserliğinin tahminidir. Başka bir şey değildir. Bakın ayçiçek yağına bu ara demek ki çok bakıyorum ve indirime girmiş bakın. 129 liraya girmiş. PTT ile <laughs> gönderiliyor ya. İnanamıyorum artık. Her şey böyle. Ayçiçek yağına demek ki çok baktığım için ayçiçek yağı karşıma çıkıyor. Ayçiçek yağını da indirsinler. Arkadaşlar dövizde köprülerin geçiş ücretleri de indirilsin. Efendim petrol de indirilsin. Her şey indirilsin. Daha sonra dolar iner. Zaten kendi kendine iner yani arkadaşlar diye düşünüyorum. Peki bir haber daha var. Onu da enflasyon beklentisi de yükseldi. Şimdi TÜİK verilerine TÜİK enflasyon açıklıyor biliyorsunuz. Ve bunun üzerinden işte asgari ücret belirleniyor. Bunun üzerine memurların, işçilerin işte payları ve zamları belirleniyor biliyorsunuz. Ayçiçek yağının enflasyonu değil ama Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 2022 yıl sonu enflasyonu tahmini yani %23,2'den 23.2'den iki katı neredeyse %42.8'e yükseldi. Arkadaşlar bir 20-30 puan en az bunun üstüne koyun. En az diyorum yani.
Ya bu rakamların artık güven de sarsıldı. Yani bu %42.8 olmadığını biliyoruz. Bu Merkez Bankası'nın açıklaması TÜİK verilerine göre açıklanan bir şey. Enflasyon artışındaki durum da kabullenilmiş. Tabii yani olağan bir şekilde, iyimser bir şekilde yükseltildiğini görüyoruz. Fiyatlarla adeta maç yapılıyor arkadaşlar. Rakamlarla maç oynanıyor gibi diyebiliriz. %23.2'den %42.8'e bile çıkması, iki katını kabul etmesi neredeyse o da bir şeydir diyelim. İki katı değil de işte biraz daha az. Ayrıca Kavcıoğlu 500 liralık banknot basılacağı yönündeki iddiaları yalanladı demiş. Ve demiş ki Rusya ve Ukrayna arasındaki çatışma başta Euro bölgesi olmak üzere küresel ekonomiyi tedarik ve ticaret kanallarıyla etkilemesi küresel büyüme görünümü üzerindeki riskini artırmaktadır. Bu doğrultuda ticaret ortaklarımızdaki büyüme beklentileri de aşağı yönlü güncellenmektedir diyor. Arkadaşlar yani enflasyon beklentileri ve yıl sonu dolar kurunun beklentileri Merkez Bankası tarafından da belirlenmiş bulunuyor. Nisan ayı anketinde bu şekilde sonuçlar çıkmış oluyor. Bir saatlik doların şöyle bir görünümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bir saatlik görünümde yükselen bir trend vardı. Bu trend biraz kırılıp aşağılara doğru geldi. Bir saatlikte şöyle bir 14.77, yukarıda da 14.83 var ama kırılması gereken bir saatte. Biz genelde 4 saate bakıyoruz. 8 saate de bakılabilir. Günlük de bakılabilir bunlara. Bir yükseliş bandı bu kahverengi bantın içerisinde devam ediyor ve kendi içinde de bir yükseliş trendi vardı. Kanalın içinde bir trend vardı. O trend aşağı doğru bir miktar geriledi. Şimdi bakın 4 saatlikte ben size rakamları vereyim. Doların yükselişi arkadaşlar durdurulamıyor. Ben öyle görüyorum. Yani buna rağmen, her şeye rağmen 14.81'e doğru çıkıyor yukarı doğru ki yani hareket nefes aldırılmadığı halde kur korumalı mevduatlar, yuvam hesapları, yurt dışı ticaret yapanların gelirlerinin %40'ını dolarları TL'ye çevirme zorunluluğu, bankada dolar tutanlara aynı ceza niteliğinde niye dolarda duruyorsun, daha çok vergi ve bu barındırma ücretlerinin arttırılması, yani dolara her yönlü her tarafta bir baskı var. Çünkü arkadaşlar biliniyor ki Fed'in bu 3-4 Mayıs'taki dalgası, eğer bir bırakırsam bu doları, hele bizim ülke içindeki vaziyette göz önüne alındığında direkt 17, 18, 20 liraya zaten çıkacaktı. Bunun bir şeyi üzerinde devam ediliyor. Bunu engellemek üzerinde bir çaba içerisine devam ediliyor gibi gözüküyor. Bakın yukarıda 14 lira 87 kuruş 4 saatlikte geçerse güzel bir netice alınabilir. 14 lira 87 kuruş.
Aşağıda da arkadaşlar destek seviyesini söyleyeyim. 4 saatlikte inmemesi gereken bir destek seviyesi. Oraya indiği zaman çünkü bayağı bir aşağılara inmesi gerekebilir. Aşağıda destek seviyesi 14 lira 76 kuruş, inerse kademe kademe aşağılara doğru bir miktar daha gelebilir ki ben geleceğini görmüyorum. Dolarda ben daim atak bekliyorum. Yükseliş bekliyorum. Bir saatli bomba olduğunu düşünüyorum. Hislerim de bunu söylüyor. Yani bu saatli bomba pimi çekilmiş halde tutuluyor sadece. O biliyorsun mandalı vardır. Mandal sıkılıyor. Mandal eli gevşetildiği zaman o bomba patlayacak arkadaşlar. Aynı bir saatli bombaya benzetebiliriz. Şu an dolar kurunu şişmiş bir grizu gazı gibi, bir yer kabuğunun deprem etkisi gibi şu an ufak ufak böyle sarsıntılarla geçiyor. Bir patlarsa, bir yararsa buraları arkadaşlar, bunun tutulabilecek bir yerini ben şahsen görmüyorum. Çok sıkıntılı yerlere doğru gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günlükte de 15 lira seviyesi var. 15'i geçerse artık önü açık. Eski bu yukarıdaki seviyelere 16-17 liraya gidebilir. Üste sadece günlükte 18.40 kalır. Yani şunu söylemek istiyorum. 4 saatliği zaten söyledim ama eğer günlükte arkadaşlar ben size söylüyorum, buraya yazıyorum. 15 lirayı geçer ve oralarda tutunmaya başlarsa şu üst seviyelerde, sarıyla gösterdiğim yerlerde bir gün iki gün oralarda durursa artık bunun 18 lira yolculuğu başlamıştır arkadaşlar. Oralarda dalgalanma hareketiyle ne edip edip oraya ulaşacaktır. 18 liraya zaten Merkez Bankası da yıl sonu kuru <coughs> kendi içinde arttırmış, 16.85 diyor. Biz de diyoruz ki yıl sonunda neden 20 lira olmasın, 18 liraya ve 20 lira arası olmasın diyoruz. Merkez Bankası devamlı iyimser tahminler açıklar. Bunun üstüne 1-2 kuruş daha koyun. Çok mantıksız tahmin olmadığını düşünüyorum. Merkez Bankası katılımcıları ve Merkez Bankası'nın açıklaması 16.85 ise bu yıl sonu kur beklentisi ben rahatlıkla 18, 19, 20 lira diyebilirim arkadaşlar. Ne kadar geç frenlenirse, bastırılırsa o kadar iyi. Aşağıda da günlükte yani böyle kritik diyebileceğimiz bir 13.93'ü var. 13.93'ü de aklınızda tutun. 13.93'ün de altında büyük bir boşluktan sonra yani 13.93 kritik bir seviye olarak düşünebilirsiniz. Kötü ihtimalleri söylüyorum ama 10 lira 22 kuruşa kadar düşer ama bunu hiç kimse beklemiyor. Merkez Bankası da beklemiyor işin garip tarafı diyebilirim bununla alakalı. Dolarla ilgili bu şekilde konuşuyorum. Beklentilerimi de söylemiş oldum. Euro'da tabii ki sarışın fırtına, bakın şöyle kıskaca alınmış bir yılan gibi arada süründürülüyor. Şu iki günlükte bakar mısınız arkadaşlar? Şu alttaki 14.86, üstteki 16.61.
Arada da bir 15.61'i var. Günlükte 15.61'i geçerse, günlükte şu an bir düşme ivmesi varmış gibi gözüküyor ama şu an tutunmaya çalışıyor burada 15.61. Tutunursa burada tekrardan yönünü 16.61'e çevirecektir ve bana göre gideceği yer orasıdır arkadaşlar. Başka bir yer olamaz. Eğer 16.61, bakın size hedef ve rakam söylüyorum. Eğer 16.61'in üzerine, 16.61'lerin üzerine barınmaya başlarsa ki epey bir gündür barındırılmıyor, görüyorsunuz. Bu günlükteki bir olay. Epey bir zamandır çıkmadı o. Yani nereden beri çıkmadı diyebilirim ben size. 20 Aralık'tan <laughs> sonra, o büyük düşüşten sonra bir daha 16.61 gösterilmedi. 16.61 bakın hiçbir yerde göremiyorsunuz. Yok. Çıkarsa burayı 1-2 yoklayacaktır burayı. Burayı 1-2 yoklayacaktır. Bütün bu grafiğin hissiyatı böyledir. Çıkar şöyle bir gelir. Şöyle şuralarda gelir. Biraz düşer, orayı geçemez. Tekrar gelir, bir daha geçemez. Üçünü de geçer. Bazen fake bir çıkış olur. Tekrar iner, tekrar çıkar. Anlarsınız ki o gün oralarda bulunuyor artık. Burayı kendine mesken tutmuş. Bakın üstteki size yeri söylüyorum. Bunun da hedefi 20 lira 60 kuruştur. Önünde başka bir engel, bir set kalmıyor çünkü. Bu kitapları, hesapları iyi yapmamız lazım. Ve Türkiye'deki şu kuralı asla unutmayın kıymetli kardeşlerim. Türkiye'de ben bu yaşıma kadar ve benden önceki zamanlardan beri, babam zamanı ve hatta dedem zamanından beri doların, euronun, altının geri düştüğünü, geri kaldığını ben hatırlamıyorum. Oturun güzelce, çayınızı yudumlayın. Her iş olacağına varır, her fiyat eninde sonunda yerini bulur. Dönse dolaşsa ne olursa olsun dolar, fiyat, piyasa acımaz yani. Bir hastalık gibi bir açığını bulur. Soğuk algınlığı gibi, grip gibi başlar ama onu götürür, ta sonuna kadar götürür onu. Bir açık bulmasına bağlı sadece yırtar atar kendi kendisine diyorum. Keşke bunun tam tersi olsaydı. Ayçiçek yağı da şuralarda olsaydı. Ayçiçek yağının tenekesi 150 lira değil de 50 lira olsaydı tek. Bu euro da gelseydi 9 liraya, ben bunu alkışlardım ve benden daha çok sevinen, bu ülke vatandaşı olarak, bu milleti seven, bu vatanı seven bir insan olarak benden daha çok sevinen bir insan olmazdı herhalde diye düşünüyorum. Bu arada videomun arasında bizleri uzaktan dinleyen arkadaşlara da selam ediyorum. Onlar kendi kendilerini biliyorlar. Sesimiz bazen ulaşmıyor, gitmiyor ama bazı insanlara da gerçekten Ne diyeceğim o esnalarda bilemiyorum. Şurada video ortasında gerçekten insanları, dostlarımızı, düşmanlarımızı iyi bilmemiz gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Dostlarımıza sarılmamız gerekiyor. Sevdiğimiz, saydığımız insanlara sarılmamız gerekiyor. İyi niyetli bakmamız gerekiyor olaylara diye düşünüyorum. 15 lira 57 kuruş da şu an seyrediyor. Altın tabi bunların tam tersi bir durumda. Bu Rusya'nın bu olayları, Rusya'nın doğalgazı kesmesi, petrolü kesmesi etkiliyor, piyasayı etkiliyor. Ama bundan daha önemlisi ne etkiliyor arkadaşlar? Fed'in bu faiz artırımındaki tutumu etkiliyor. Ve bu Fed'in faiz artırımı işi ons altını baskıladığı için gram altında bundan etkilendi. Bakın şu yükseliş trendi günlükte bozuldu bir miktar. Şu karalamasını bir keselim şunun. Şöyle. Ve bir düşüş trendi içerisine girdi. Günlükte ben size rakam vereyim en iyisi. Şu an düşme eğilimlerinde ama bir desteği var şurada. 883'e kadar gelebilir belki. Gelirse hatırlayın arkadaşlar, şu çizgileri boşa çekmedik. Yani şu an bir baskı var. 900 kemik bir seviye bana göre, bir daha bulamayacağımız bir seviye. Kademe kademe düştükçe 883'e kadar düştükçe kademe kademe alınabilir ve bu bizi mutlu eder diye düşündüm. Ben şahsen kademe kademe düştükçe alıyorum. Ben çünkü gram altında hayatımda zarar etmedim ki. Altından hayatımda zarar etmedim ben yani. Bu fiyat bir daha 920, 950'nin üstüne gittiği zaman bir daha geri gelmez. Bazı şeyler geri gelmez yani. Fırsatları güzel yakalamak lazım. Süreci de zamanında iyi kollamak lazım diye düşünüyorum. Aşağıda bir 883'ü günlükte bakıyorum bugün. Yukarıda 970 lirası var. Ben yine 1000 liranın milat olacağı zamanı birkaç ay içerisinde göreceğimizi söylüyorum. Fiyatın burada olması bizi yanıltmasın. Bir anda çok büyük mumlar atıp çok enteresan yerlere de gidebilir. 883'ü takip edin. Onun altına gitmemesi gerekiyor. Giderse çünkü bakın Fibo seviyeleri var. 863. O da inerse işte Fibo seviyeleri 800 lirası var. En alttaki desteği günlükte 765 ama yani artık insaf yani olmaz. 883'e kadar kademe kademe düştükçe almakta ve ortalamayı düşürmekte fayda var diye görüyorum ben. Ölmez gitmez arkadaşlar altın. Adamın elinde altın var, ağlıyor yani. Ya sevin ya, niye ağlıyorsun ki? Allah'tan elinde altın var yani. Toprak yok, taş yok. Bir şey yok yani. Hani başka bir şey yok. Altın tutuyorsun yani elinde, düşünsene. Adı bile insana şey yapıyor, ürpertiyor. Altınım var. Altın yani. Rahat ol.
Ons altında bir miktar işte bir sıkıntılarımız oldu biliyorsunuz. Almanya başta olmak üzere Azerbaycan merkez bankaları, Çin merkez bankaları altın sattı. Fed'in bu durumuna yönelik olaraktan. Fed'in 0,75 baz puan faiz arttırır mı beklentisiyle korkudan değil aslında karını revize etti. Yani onlar da büyük, yani birer şey gibi düşünebilirsiniz. Bireysel bir yatırımcı gibi düşünebilirsiniz. Başında da bir sürü analist, bir sürü piyasa yapıcı, bir sürü ekonomist var merkez bankalarının. Herhalde bildikleri bir şey vardır yani sattıklarına göre karlarını revize ettiler. Aynı bir satıcı alıcı gibi. Şimdi bunu düşürüp düştü. Karar vericiler, merkez bankaları ya bu yeteri kadar düştü deyip tekrar alıma başlayıp tekrar kar etme pozisyonuna gideceklerdir. Yani merkez bankalarını da çok da büyütmeyin. Başında 3-5 tane analist, iyi ekonomistler vardır ve piyasayı senden benden iyi bilir okurlar. Haberle beraber satışı yaptılar. Şimdi haber gerçekleştikten sonra alım yapmaya başlayacaklar. Bana göre yani 3-4 Mayıs'tan sonra ben ons altında tekrar yukarı doğru ivmeler bekliyorum. Günlükte rakam veriyorum. Şimdi 1889 onun günlükte önemli bir desteği ve tam orada tutulmuş bir vaziyette. Onun altına gelirse bir 1853'ler gündeme gelebilir. Yukarıdaki gitmesi gereken yer bunun 2070 dolardır. Günlükte başka bir önünde bir engel yok. Sadece Fibo seviyeleri vardır. Ons altınla ilgili görüşlerimi de bu şekilde söyleyebilirim. Bitcoin de ons altın gibi davranıyor ve şeyden etkileniyor. Fed'in durumlarından etkileniyor, resesyondan etkileniyor, şahin duruştan etkileniyor. Para bolluğunu sever hem altın hem kripto paralar. Dolayısıyla şu sarı yılanları boşa çekmedim burada. En kısa sürede tekrardan bakın bu desteği 39.650 tam da orada yukarı atıp bir tekrardan bir 45.000'e gidecektir diye ben düşünüyorum. Yeni ayın ilk haftalarında diye düşünmekteyim. Ona göre ayağınızı denk alın arkadaşlar. Ona göre bir kendinize durum belirleyebilirsiniz. Yani hiç karamsar olmaya gerek yok. Geçici oyunlar var. Geçici baskılanmalar var. Her zaman ola gelmiş şeyler. Bir zaman bu hangi krizde o ya? Rahip Brunson krizinde de benzer bir şey olmuştu. Vermeyeceğiz, salı vermeyeceğiz denmişti Rahip Brunson'a. Piyasa arttıkça arttı, arttıkça aldı, arttıkça da alanlar oldu. İşte o hata oluyor arkadaşlar. Bir şey çok arttıkça artıyor, artıyor, artıyor. Artık oradan çıkman gerekiyor normalde. Onu da size söyleyeyim ya. Rahip Brunson krizinde de aynı şey oldu. Arttı, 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 arttı. O trene binenler çok oldu. Arttı, daha da artacak, patlayacak. Ertesi gün ne dendi? Rahip Brunson'u biz serbest bıraktık. Belki de bu piyasayı o şekilde yön vermek istediler. O zaman da Rahip Brunson'u kullanmış olabilirler diye düşünüyorum. Bugünkü şey gibi. Hani biz enflasyon faizi arttırmayacağız, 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 arttırmayacağız derken tam tersi bir durum gerçekleşti biliyorsunuz 20 Aralık'ta.
Orada da Rahip Brunson kullanıldı. Çok düşmüştü ve epey bir yatay gitti. Sonra da olanları biliyorsunuz. O zamanlar dolar kuru 3 lira 4 lira bir şeydi. 3 lira 4 lira bir şeydi yani düşünün. Nerelere geldi. Bu sarı yılanlara dikkat edelim. Sarı yılanların gideceği yeri ben size göstermişim en son. Bunlar gelecek arkadaşlar. İster ritüel deyin, ister başka bir şey deyin. İster bir iç sezi deyin. 45 bini de göreceğiz, 48 bini de göreceğiz. 48 bine geldikten sonra gerisini düşünürüz arkadaşlar. Diyorum. Kanalımıza arkadaşlar abone olun. Şurada hemen sağ alt köşede abonelik var. Bilgi ve haberlerimizden faydalanmak için veyahut da katkıda bulunmak için bunu bekliyorum arkadaşlar. Ve şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Yarın yine video çekeriz ama belki. Şimdiden iyi bayramlar herkese. Kanal altına yorumlarınızı bekliyorum. Bu kanalın yorumları her zaman ve herkese açık. Yeter ki küfür olmasın, argo olmasın, siyaset yapılmasın. Her şeye açığız. Bütün yorumlara, öngörülere, varsayımlara, düşüncelerinize saygı duyuyorum. Açığız diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her ne kadar sürçülisan ettimse affola.